Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomuzda motifin nasıl yapıldığını göstermiştim ve o motifi yaparken videomuzda bahsetmiştim bir proje üzerine. Şimdi onun için bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tam kare motif, iki tane de bu şekilde üçgen yarım motif yaptık, hazırladık. Ben bu yarım motifin nasıl yapıldığını da göstereceğim size. Ve sonrasında bunları ekleyeceğiz. Tam bu şekilde görünecek şekilde ekleyeceğiz. Görüntüsü bu şekilde olacak. İsterseniz e, arkanın oyuk olmasını istemiyorsanız şu yarım motiften bir tane de buraya yapabilirsiniz. Arka yakası yukarıda görünür. Ön V yaka olacak bu şekilde. Şuralar omuz kısmı yani. Bunları nasıl ekleyeceğiz? Onlara geçiyoruz. Ama eklemeden önce yarım motifimiz nasıl yapılıyor? Ben ondan bahsetmek istiyorum. Önceki videomuzda kare motifi göstermiştim. Şimdi yarım motifi göstereceğim. Bunun için yine beş zincirli bir halka oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Boşluğa batıp ikili trabzandan üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani araya şimdi iki zincir çektim. Bir dolayıp batıyorum. İki defa da çekiyorum. İkili trabzan dediğimiz. Bir doluyorum, batıyorum. İki defa da çekiyorum. Bu şekilde üç tane trabzan yaptıktan sonra iki zincir doladım. Yine aynı yere battım. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Doladım. Bu kenardaki boşluğa batıp üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir. Ortadaki, bakın burada bir yere çift yapmıştık. Ortadaki boşluğa batıp üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa batıp üç tane ikili trabzan. Yani motifimizin gelişmesi için hem kenarlarda hem de ortada artırma yapmış oluyoruz. iki zincir doladım. Bu kenardaki boşluğun içine üç tane trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir dönüyorum, doladım bu kenar boşluğun içine.
Bu kenardaki üç tane trabzanla ortadaki üç tane trabzanın arasında iki tane olana kadar. Yani kare motiflerde de öyle bakın. Kenardaki ile sıra sonundakinin arasında iki tane var. Burada da aynı şekilde kenardaki ve sıra sonundakinin arasında iki tane. Şimdi motiflerimizin hepsinin yapılışı bitti. Bu da arka ortanın yarım motifi oldu. Hepsini yapmış olduk. Birinci motifin köşesine bu şekilde batıyorum. üç zincir çektim. Bir tane trabzan yaptıktan sonra bu şekilde sıradaki trabzanların tepesine batarak aynı şekilde devam ediyorum. Ara boşluğa bir, üç tane trabzanın üzerine üç tane. Bir tane trabzanı yaptım ve dönüyorum. Şimdi ikinci motifimizi alıyoruz elimize. Bu şekilde. Bunun da birinci köşenin içine batıp bu şekilde sabitliyorum. Sonrasında bakın bu şekilde sıradaki trabzanın altına tığımızı takıp doluyorum. Buradaki sıradaki trabzanın tepesine. Bu şekilde sıradaki trabzanın son zincirinin içine takıp tığımızı alıyoruz. Doluyorum sıradaki trabzanın tepesine. Hem motifin eklemesini yapıyoruz hem de diğer motifin son sırasını yapmış oluyoruz. Kare motiflerimizi bu şekilde ekleyerek giderken üçgenimizin de bu e, yatay geniş olan kısmı kola denk gelecek şekilde, üçgenin uç kısmı da şu ortadan gelen uç kısmı da yakaya, yaka lastiğini yapacağımız yere denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Kısa kenarını burada ekledikten sonra burayı düz gidiyoruz. Şimdi burada normal bir kare parçayı alıp bununla tekrar bu kısa kenarını ekleyeceğiz ki yakayı, yani omuz kısmını dönmüş olalım. Kare kenarı elimize aldık. Da ortasına bir trabzan yaparak orta boşluğuna. Daha sonra buradaki trabzan üstündeki trabzana batıyorum, doluyorum. Buradaki trabzan üstü trabzana. Trabzanların karşı karşıya gelmesi için bu şekilde ekleyerek devam ediyoruz. Burada şimdi üçgen motifin tam ortasından gelen son trabzanın içine batıyorum.
Ve burada da karenin köşe olan boşluğa batarak buranın ekleme işlemini bitirmiş oluyorum. Şöyle göstereyim. Bakın burası omuz. Burası ön, burası arka şeklinde düşünelim. O şekilde, yani burası şimdi ön geliyor, böyle devam edecek. Burası omuz. Buradan da arkaya inip tekrar arkadan diğer omuza çıkacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bütün hepsini ekleyelim, gelelim. Son geldiğimizde arka ortasındaki yarım motifimizi de eklerken bir kez daha göstereceğim. Şimdi burası arka ortası olacak. Burası V yaka ön olacak. Buralar sağ omuz ve sol omuz. Şimdi burada arka ortasını dolduracağımız üçgenimizi yerleştireceğiz bu şekilde. Tam bu ortasına, üçgene gelecek olan yerine yine trabzanla başlıyorum. Ve buradaki tam köşeye denk gelen trabzanın tepesinden bu şekilde alarak devam ediyorum. Diğer motifleri nasıl yapıyorsak bunu da aynı şekilde. Bu şekilde diğer motiflerin kenarını yaptığım gibi trabzan yaparak gidiyorum. Kasma yapmaması için kutucukların içine üçer tane trabzan yaparak gidiyorum. Zaten örerken fark edeceksiniz burada nerelere dolgu yaptığımızı. Her boşluğun içine üçer tane bu şekilde. Şimdi buraya kadar geleceğim. İpimizi koparacağım. Sonrasında da beden yapımına geçeceğiz. Bakın böyle bile modelimiz belli oldu. Şu şekilde katladığımızda burası arka ensesi dolu olacak. Tabii ki daha lastik yapılacak buraya. Böyle kalmayacak. Bu şekilde ipimizi sabitledikten sonra yine aynı işlemi uygulayarak burada trabzanla başlıyoruz. Yine yanına iki tane trabzanı yaptık. Yani bu ilk yaptığımızla birlikte üç, iki zincir, devamındaki boşluğa üç trabzan, iki zincir, devamındaki boşluğa üç trabzan. Arkadaşlar e, motifimizi ekledikten sonra üst sırasını nasıl yaptığımızı, başladığımızı göstermiştim ama devamında gelen günlerde video çekemediğim için biraz bluzumuz hızlı ilerledi. Sizlere üzerinde şöyle bir kez daha göstermek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi burada takıldığınız yer olabilir. Çünkü ben şuradan itibaren başlangıcı geldim ama omuz üzerine geldiğimde burayı gösterme imkanım olmadı. Biraz e, aksilikler çıktı, video kaydı yapamadım. Sonrasında da şehir dışında bluzumuza devam ettiğim için videosunu çekemedim. Şimdi burada üzerinde göstermek istiyorum. Yakanın orta kısmından başlamıştık. Eklemeyi bitirdikten sonra yaparak geldik. Omuz üstündeki bu yarım motifin bakın bu kenarındaki trabzanın içine bir, yanındaki boşluğa bir. Bir boşluk atladım, diğer boşluğa dolgu. Bir boşluk atladım, diğer boşluğa dolgu. Bu şekilde devam ettik omuz üstünü. Sonrasında zaten diğerlerinde de aynı batacağımız yerler belli olduğu için o şekilde devam ettik. Bu tüm çevresini bu şekilde istediğimiz genişliğe ulaşana kadar yaptıktan sonra daha sonrasında bildiğimiz robalı bluzlarda nasıl yapıyorsak, tığ işi ve e, şiş örgülerde robalı bluzları nasıl yapıyorsak burada da şu şekilde katlayıp kolu buradan ayırdık. Bakın bu şekilde ne kadar kol genişliği istiyorsak ben burada yaklaşık olarak şuradan şu bölümü, yani şu şekilde bu bölümü yirmi bir santim olacak şekilde komple çevresi kırk iki, kırk bir, kırk iki santim olacak şekilde ayarladım. Bu kolu bu kenara ayırdım. Daha sonra aynı şekilde bu kolu da aynı mesafede ayırdım. Önden arkaya giderken önün sırasını geldikten sonra burada kolun boşluğunu belirleyip direkt arkanın belirlediğimiz yere trabzan batıyoruz. Bakın bu şekilde. Tam kolu üst üste getireceğim. İki kol boşluğunu. Bakın burayı doldurdum ben. Aynı burayı doldurduğum gibi şimdi burası dolacak. Şu üçgen bu şekilde dolacak. Alttakinin aynısı olması için. Onu nasıl yapıyorum? Onu göstereceğim ben. Şimdi burada arkayı yaparken bir, hemen birkaç sıra kaldı buranın dolup bitmesi için. Onu göstermek istiyorum ve burada ipimizi koparıp diğer tarafı yapacağız. En sonunda bitmiş halini yine üzerinde göstereceğim. Şimdi burada hızlıca nasıl doldurma yapıyoruz onu gösterelim. Bu şekilde son karenin yanına geldiğimizde iki zinciri çekip dönüyorum. Burada boşluğa direkt batıyorum. Dolamadan. Ve sonrasında motiflerde bir üst sıraya geçiş işleminde bir teknik göstermiştim. Onu göstereceğim şimdi. Şu şekilde buraya batıp Bu şekilde trabzan yapıyorum. Doladım, aynı yere batıp yine bir trabzan, doladım, aynı yere batıp yine bir trabzan. Doladım, buradaki boşluğa batıp bir çekip bekletiyorum, doluyorum, aynı yere batıp bir çekip bekletiyorum, doluyorum, aynı yere batıp bir çekip bekletiyorum. üç tane yaptıktan sonra doluyorum. Diğer taraftaki, bu ortanın diğer tarafındaki boşluğa batıp alıyorum, bir çekiyorum, bırakıyorum. Doluyorum, alıyorum, bir çekip bırakıyorum. Bir kez daha doladım, batıp bir çekip, bakın bu şekilde altı ilmeği bir araya topladıktan sonra hepsini birden tek seferde çekip bir zincir çektim, doladım ve sırayı devam ettiriyorum. Şimdi koltuk altına geldik. Son işlemi göstereceğim burada bir kez daha. Diğer tarafta gösterdim ama burada daha net şöyle tam koltuk altına geldiğimizde ne yapıyoruz onu göstermek istiyorum. Bakın. Buradaki şu geçişte şimdi ilk sıra burası önemli. Sonrasında zaten birbirini takip eden işlem yapılıyor ama burada şimdi son geldiğimizde buraya iki değil bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bu şekilde dolayıp batıp bir çekip bekletiyorum. Doluyorum, batıyorum, bir çekip bekletiyorum. Tekrar aynı şekilde üç defa aynı işlemi tekrar ediyorum. Doluyorum. Şimdi bakın buradaki şu geçişi atlayıp diğer boşluğa batıp bir çekip bekletiyorum. Dolayıp batıp bir çekip bekletiyorum. üç defa aynı işlemi yapıp sonrasında bu altı ilmeği tek seferde topluyorum. Bir zincir doladım yandaki boşluğa ve bundan sonra üç trabzan iki zincir, üç trabzan iki zincir şeklinde sıra sonuna gidiyoruz. Az önce kısa kenarda nasıl gösterdim, aynı şekilde bu uzun kenarı da bu şekilde devam ediyoruz. Hem sıra başında eksiliyor hem sıra sonunda eksiliyor. İkişer tane de bu ortada eksiliyor ki tam üçgen bölüm oluşsun. Buradaki üçgen bölüm kapansın diye. Diğer tarafta olduğu gibi. Bir sonraki videomuzda santim ölçülerini vereceğim, ip miktarını vereceğim, tığ numarasını vereceğim, beden ölçüsünü vereceğim, ne kadar olduğunu. İsterseniz ikinci videomuz bitene kadar başlamayın. E, sonucu bir görün, öyle başlayın. İsterseniz motiflerini yaparak ilk açılışı başlamış olabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Ben e, iki parçada yayınlayacağım için mecburen şu an videomuzu burada sonlandırmak zorunda kaldım. Evet, şu an için anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.